Eleme turlarında ilk maçlar bu gece oynanıyor. Tüm takımların üzerinde müthiş bir stres olduğunu bilmek için medyum olmaya gerek yok sanırım. Değerli arkadaşım, meslektaşım Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizler olacağız değerli izleyiciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm TürkçeSpiker.com ekibine teşekkürlerimizi de sunalım. Cristiano Ronaldo. Bir orta kale önüne. Şimdi Riera. Topla buluşan Riera. Şimdi bir orta şansı. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Orta pozisyonu. Korner. Defans atağı bozdu ve şimdi bir köşe vuruşu kullanılacak. Bir şut. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. Erken gelen gol herkeste şaşkınlık yarattı. <laughs> Biz bile şaşırdık. Hala stada gelenler var. Onlar golü de göremediler hocam. Maçın ilk golünü gördük. Sonunda skor 1-0. Real Madrid. Şimdi Khedira. Topla ilerliyor. Pası aldı. Şimdi Cristiano Ronaldo. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Çok sert bir müdahale ve frikik. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Topla çok süratli. Orta düşüncesi. Ve köşe vuruşu. Kaleye bir vuruş. Şut. Elmander. Şimdi Di Maria. Ceza sahasına şöyle bir baktı.
Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Topla buluşan Cristiano Ronaldo. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Eboué ve Di Maria. Vurabilir. Kaleye! Çok uzun bir depar attı. Nefis hareketlerle geldi ama olumlu bir sonuç çıkmadı. Üst direkten döndü, gol olmadı. Kaleciyi açtı ama direkt gole müsaade etmiyor. Güzel bir vuruş ama girmedi kaleye.
Aslında iyi oynuyor takım. Biraz daha garanti gol pozisyonlarına girmeleri lazım bence.
Bir şut. Gol, gol, gol! Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark 2 oldu. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Benzema! Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Benzema. Evet, iki defa topu ağlarla buluşturdu. Şu ana kadar çok başarılı bir grafik çiziyor Xabi Alonso. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Eboué. Sert aldı, hakem faulü verdi. Ortası ceza sahasına. Estetik şut. Bir daha. Kaleci devleşti kalesinde. Enfes bir kurtarışa imza atıyor.
Kaleciye diyecek laf yok.
Orta. Vurdu kafayı. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Büyük şanssızlık.
Marcelo. Di Maria. Ara pası.
Top o karambolde dışarı gitti, korner. Ceza sahasını ortaladı. Şut ve gol!
Oo!
Şapka çıkartılacak bir vuruş ve jeneriklik bir gol. Karim Benzema golü atan isim, klas bir gole imza attı Benzema. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Böyle bir gol için nasıl bir kelime kullanmak lazım bilemiyorum ama sanırım yok böyle bir gol deyip 3 kelimeyle özetlemek en doğrusu. Benzema maçta attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı. Kuşkusuz maçın yıldızı. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas için boşluk arıyor. Evet, 30. dakikayı gösteriyor skor tabelası. Topla buluşan Ujfaluši. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Kaleye tekrar. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Ujfaluši. Xabi Alonso. Şimdi Di Maria. Topla buluşan Marcelo. Direkt kaleye. Vuruşu kaleyi bulmaktan çok uzak.
Müthiş vurdu yalnız.
Şimdi Riera. Riera. Ve Ujfaluši. Riera. Yandan reklam panolarına gitti.
Oralardan bu vuruşları gol yapacak birkaç kişi var dünyada. Mesela Ronaldo. Ama vuruş gücü ve vuruş tekniğinizin üst düzey olması lazım. Bir hayli uzak mesafe çünkü.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Sergio Ramos ve Ronaldo. Kanattan atak başlıyor. Ronaldo yaptı ortayı. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu. İleri oynadı. Bir engelleme belirledi hakem ve serbest vuruş. Kaleye baktı. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Ortaya savunma müdahale etti ve köşe vuruşu. Bir orta. Ujfalusi. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Şimdi Di Maria. Pası Ronaldo'ya doğru. Benzema. Son düdük çaldı. İlk yarıda 45 dakikalık ilk devre sona erdi. Evet, ilk yarı 3-0 sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçespiker.com adresinde izleyebilirsiniz. Kanatta süratle ilerliyor. Kaybetti topu. Uzaklaştırıldı. Sergio Ramos. Kaka. Şimdi Riera. Atak devam ediyor. Pasın geçmesine izin vermedi. Topla buluşan Benzema. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Top dışarıda, korner. Şimdi bir orta. Defansın müdahalesi ortaya, korner. Kale önünü ortaladı. Khedira. Kaleye vurdu. Tam zamanında müdahale. Boşta kalan topa savunma son anda müdahale etti. Kaleci boncuk boncuk ter döktü bir anda ama defans başarılı taç. Sergio Ramos ve Marcelo. Şutu kaleyi bulmadı. Dışarı gitti. Kaleci vuruşu yapılacak.
Şimdi Elmander. Selçuk İnan. Destek bekledi. Köşe gönderine yakın bir yerden taç atışıyla atak devam ediyor. Cristiano Ronaldo. İki golün de yaratıcısı. Evet, müthiş bir performans grafiği yakaladı şu ana kadar. Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak. Benzema! Çok yukarıdan dışarı gitti. Kaleyle hiç ilgisi yok bu vuruşun. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Kaleye bakıyor. Riera! Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Di Maria. Skor tabelasında süre 60. dakikanın da geride kaldığını gösteriyor. Artık maçta son bölümlere girildi. Ve topla buluşan Eboué. Araya bir pas tehlike yaratır. Söktü, aldı topu. Di Maria. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Riera sıfıra doğru iniyor. Xabi Alonso topla buluştu. Ve Kaka. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Riera. Elmander. Cristiano Ronaldo. Tek başına kaldı, yardım eden yok. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Araya girdi ve kazandı topu. Şimdi Emmanuel Eboué. Eboué. Ve topla buluşan Eboué. Pas verecek ama kime? Hala bırakmadı topu. Top dışarı gitti. Köşe vuruşu. Ortası içeriye doğru. Ujfalusi bir kez daha vurdu. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Pası Benzema'ya.
Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Aradan bir pas düşüncesi. Benzema. Şimdi Di Maria. Ronaldo! Kendi bile ne yapmak istediğini anlayamamış gibi bakıyor şu an. Çok kötü bir vuruş. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Topla ilerliyor. Pası Kaka'ya. Karşı atak şansı. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Pası aldı. İçeri baktı. Top sahayı terk ediyor. Bulmadı kaleyi ve out. Savunmanın arasına pas düşündü. Topu aldı. Son anda yumruk geldi kaleciden. Top ağlarda gol! Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Fark gittikçe kapanıyor ama yine de beraberlik için iki gol daha atmaları lazım. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Pas geçmedi. Khedira, Di Maria. Topla buluşan Kaka. Etrafına bakıyor. Baktı kaleye. Kaleye doğru gidiyor, attı şutu ve gol! Gol, gol, gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. 3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Şık paslar. Di Maria. Araya girdi ve kazandı topu. Son 5 dakika kaldı maçın bitimine. Pas istemişti, şimdi aldı. Şimdi Khedira. Şimdi Ronaldo. Düdük var ve offside.
Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İleri oynadı. Ve Benzema. Benzema! Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Taç kullanılacak. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Topla buluşan Marcelo. Ara pası. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle